Selamlar, hürmetler efendim herkese. Murat Koçak benim arkadaşımdır TikTok'ta. Bu ikinci kere de benim misafirim oluyor. Şeref verdiniz efendim. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ee, Pendik Grand, Grand Park Otel'de bir ödül töreni varmış.
Grand Park Otel.
Oraya gelmiş bugün. Ee, ödülünü almış. Şimdi onu da size de gösterir. Ondan sonra aradı. Misafirim olmasını istedim. Geldi bu akşam bize misafire kaldı. İkinci bir keredir geliyor. Bir hatıra olarak bu videoyu çekiyoruz. Herkese selamlar, hürmetler efendim. Buyur.
Öncelikle merhaba arkadaşlar, herkese diyorum. Sevgili kıymetli takipçilerim. Şöyle kendimi anlatayım. İsmim Murat Koçak. Yaşım otuz. iki yıldır bu sektördeyim. Meslek olarak ressamım, senaristim, oyuncum ve seslendirme sanatçısıyım. Sanattan haşır neşirim. Sanatı çok seviyorum. Sanatı sevenlere de ben buradan tavsiyem, evet, gayretinizi gösterin, sevginizi gösterin. Sanat zaten sizinle beraber gelir. Yeter ki severek yapın bu işi. Evet, dediğim gibi ben Grand Park Otel'e geldim. Pendik'teki altıncı ödülümü almak için geldim. Ufak tefek aksilikler oldu. İbrahim abi aklıma geldi. Dedim ki bir arayayım, ne yapıyor? Ha, hemen hal hatırını sorayım. Hem de ne yapıyor, ne ediyor diye uzun zamandır konuşamadık kendisiyle. Sağ olsun o da beni kırmayıp, evet, İbrahim abinin dediği gibi az önce ikinci defa misafir oldum.
Evet.
Şerefi var olsun beni bu güzel misafirliğe ağırladığı için kendisine şahsım adına çok teşekkür ederim. Evet, ödülüm de şurada.
Hoş geldin.
Yılın, yılın en iyi çıkış yapan oyuncusu ve ressamı diye güzel bir ödül aldım.
Şöyle biraz yan yazısı gözüksün.
Altıncı ödülümü aldım. Şöyle göstereyim ben sevgili kıymetli takipçilerim. Şarkıcı Seftu Kasapbaşoğlu ve Enes Furkan Bilgiçli sunuculardan aldım. İki değerli kıymetli sunucudan aldım. E, tabi dediğim gibi sanat işi zordur. Lakin bunu severek yaparsan insana kolay bir şekilde şeyini yakamaz. Yani e, zoru yakalayamazsın. Yani zoru başarırsın her türlü. Mücadeleyle olur. Onun için ben sanatla uğraşmanızı çok isterim. Güzel şeyler yapmanızı çok isterim. Tabi bu mücadeleyle, gayretle olur. Sabırla olur yani. Sabır isteyen bir iştir. Herkes yapamaz. E, onun için ben gençlere tavsiyem, resim yapmak isteyen gençlere tavsiyem, Resim yetenekli olan kişiler sürekli evet bir şeyle uğraşıyorlarsa, yapıyorlarsa anne babada da tavsiyem şu: çocuklarınıza güzel şeyler öğretmeye çalışın. Baktığınız ki çocuklarınız güzel bir şey öğreniyor, sakın ve sakın onun sevgisini kırmayın. Karşı gelmeyin. Yani önüne çıkmayın. Neyi seviyorsa çocuk onunla haşır neşir olsun. Çünkü kızmış olduğunuz ve engellemiş olduğunuz şeyler yarın öbür gün onu sevmiş olduğu şeyler onun önüne güzel şekilde çıkabilir. Ama siz istemeseniz de güzel şeyler yakalayabilir. Onun için engellemeyin. Bir şey söylemeyin. Öğrensinler. Onun için ben buradan tekrardan bütün takipçilerime, sevenlerime, dostlarıma saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Hayatta tek bir başarı performansı vardır. Gayret, mücadele, sabır. Bunları size tavsiye ediyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Tekrar da hoş geldin. Evet, bu ikinci kere dedim. Ee, bir kere yine İzmit'teydi herhalde bir tören.
Evet, İzmit Kocaeli.
Evet, bir ödül töreni vardı. Davet ettim. Yine geldi. Akşam bende kaldı. Sağ olsun, bazen de e, film setlerde de karşılaşıyoruz. Birkaç defa <laughs> karşılaştık.
Aynen öyle.
E, iyi bir arkadaştır. Yani benim e, şöyle bir şey. E, zararsız, ziyansız bir insan. E, o yüzdendir. Allah razı olsun. Teşekkür ediyorum kendisine.
Ben teşekkür ederim abim benim, sağ olasın.
E, benimle dostluk olan insanlar bencil olmayacak, kendini beğenmiş olmayacak. Çünkü topluma kendini mal etmek isteyen insanlar toplumla haşır neşir olması gerekiyor. O toplumla bir birey olabilmesi için toplumun bütün değerlerine değer katması gerekiyor. Saygı, hürmet duyması gerekiyor. Ee, ben de birazcık bu konularla birazcık alakadar olduğumdan dolayı e, olur da hep dua ediyorum. İnşallah bir gün bir yere varır. Gençtir, benim yaşım geçti, benden artık bir şey olmaz da e, bir yere varır. En azından bir hatırası, e, bir gün falan kesin evindeydi, misafirlik oldum diye bir hatırası olsun. E, bu ikinci defadır çekimler yapıyorum. Ben de bir hatırası kalsın. Ben çünkü arşivciyim işin doğrusu. yirmi seneden beri çektiklerim bütün videolarımı arşivliyorum. Ee, sebebi unutulmamak için dostlarınız varsa, tanıdıklarınız varsa bir kare fotoğraf da olsa, video da olsa çekin ki Hem sağlık durumunuz hem beyinden o kişiyi hatırlayabilmeniz için çok iyi bir şeydir. Biz de o yüzden bu videoda çekiyoruz. Tekrardan hoş geldin diyorum.
Teşekkür ederim abim benim. Sağ olasın.
Ee, iyi ki geldin, tanıştık. İyi ki seninle tanışmışım. İyi ki de <laughs> bu o, üç sene herhalde olur yakın e, TikTok'ta biz tanıştık.
Aynen, ben de öyle.
Böyle dostluğumuz devam ediyor. İnşallah bundan sonra da devam edecek. Herkese saygılar, hürmetler efendim.
Saygı ve selamlar.